Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşler, inşallah zekat bölümünden devam ediyoruz. Zekat bölümünden inşallah zirai ürünler ve meyvelerin nisabını e, anlatmaya çalışacağız Allah nasip ederse. Ve nisabu zuru'i ve thimari hamsetu evsukin. Zirai ürünlerin ve meyvelerin nisab miktarı beş vesktir. beş vesk önceki derste e, dediğimiz gibi e, altı yüz on kilodur. Ve hiye bu vesk beş vesk elfun bin ve sittumiyetin altı yüz ritlin bil Iraki. Irak rıtlına göre bin altı yüz rıtıldır. Ve fi, ve fi mezade fe hisabihi. Geriye kalanın da aynı şekilde o şekilde hesaplanması. Ve fihe ve bunda zekat vardır. Yani altı yüz on, altı yüz on kilo olduktan sonra artık zekat verilir. İn subiqat bimai İn suqiyet bimai semai diyor, şayet yağmur suyla sulanmışsa ev seyh ev seyhi veya akar suyla sulanmışsa el uşru onda bir verilir. Onda bir verilir. Yani dokuz bölümünü kendine bırakırsın, o bir kısmı da zekat olarak verirsin. Yani yağmur suyuyla veya akar suyla sulanmışsa o zirai ürünler ve meyveler, zaten meyveler iki tanedir. Hurma bir de üzümdü veya kuru üzüm. Zirai ürünler de o diğerleridir. Arpadır, e, buğdaydır, onlardır. Mercimektir. Onlar aynı şekilde altı yüz on kilogram geliyorsa onda bir verilir. Yani dokuz bölümü senin, bir bölümü de zekattır. Ama ve in suqiyet bidulabin ev nadhin nisful uşrin. Diyor şayet in suqiyet sulanmışsa bidulabin dolap, yani e, nasıl oluyor? Kendin depoladın ve oraya e, suladın kendin emeğinle, ev nadhin veya taşımayla sulamışsan veya bir su taşıdın, e, bizzat kendin bir e, su taşıdın, e, sulamaya ek olarak bir ücret verdiysen bu durumda nisful uşri bu sefer yirmide bir zekat verilir. on dokuz kısmı sana ait, bir kısım da zekat olarak verirsin.
Diğer fasıl da ticari mallar hakkında olacaktır. Faslun bu fasıl ve tukavvamu kıymetlendirilir urudu ticareti ticari ürünler inde ahiril havli senenin sonunda. Bime iştu bime işturiyet bihi satın alındığı kıymetle ve yuhracu çıkarılır min zalike bundan rub'ul uşri. Rub'ul uşri ne kadardır? Onda onun çeyreği. Rub'u çeyrek, el uşri onun. On kısmının çeyreği kaç oluyor? Kırkta bir. Yani e, kır, e, gelir e, orada, orada ticaret malından elde ettiğin maldan kırkta biri zekat verilir. Ticari ürünlerde. Gayetül ihtisar metni bu şekildeydi inşallah. Şimdi e, Allah nasip ederse açıklamasını okumaya çalışacağız. Ekin ile meyveye zekatın düşme miktarı nisabı beş vesktir. beş vesk bin altı yüz Bağdat rıtlı. Rıtıl yirmi, yüz yirmi sekiz dirhem ile dirhemin yedide dördü. Vesk altı sa'. Bunun hepsine detaylısını gidiyor. En son ne kadar diyor? beş vesk bazıları diyor beş yüz elli, beş yüz elli beş kilogramdır. Bazıları da altı yüz on gram, altı yüz on kilo olduğunu bildirmektedir. Hasılı ölçüyle nisaba ulaşan hububat tartıyla ulaşmazsa da zekatı vaciptir. Ölçüyle ulaşmayıp tartıyla ulaşsa dahi zekatı vacip değildir. Anlaşılıyor ki Şeyh Muhammed Emin Tes, Teshilül Meram adlı kitabında tartıya itibar edip ölçme ihtilafı koymakla koymak koymakla hata yapmıştır. Fakat buğday nisabı yirmi altı Diyarbakır ölçeği olarak tahkik ve tespit etmeyi, etme, etmesi ise güzeldir. Ancak arpa ile mercimeği de o şekilde yirmi altı Diyarbakır ölçeği olarak hesap etmesi gerekirdi diyor. Bu belirttiğimiz hububab nisabı, nisabı tahdididir. Yani miktarı tam olarak belirlenmiş olup bundan ne fazla ne de eksiktir. Hubabatın toprak ve kepekten arındırılmış olması gerekir. Bu nedenle belirttiğimiz miktarın az da olsa altında olur veya tam bu miktarda olup kepek ve samandan temiz değilse nisabın altına düştüğü için zekat vermesi gerekmez. Yani bu altı yüz on kiloya nasıl ulaşacak? Ee, kabuğu üstünde olmayacak, samansız bir şekilde, halis bir şekilde altı yüz on kilo olması lazım. altı yüz on kilo olduktan sonra artık zekat verilir. Ama mesela altı yüz on kilo oldu. Bu altı yüz on kilonun eğer kendi yağmur suyuyla sulamışsa, sulanmışsa onda bir verilir. Veya yağmur suyuyla sulanmamışsa bu durumda e, kendi emeğinle sulamışsa bu sefer yirmide bir zekat verilir.
Ekin ve meyveler beş vesk ulaşır ve yağmur, kar, dolu suylarıyla veya paralı olmaması şartıyla pınar, nehir, kanal, su bendi veya baraj sularıyla sulanmışsa onda bir. Su dolabı, su arkı, hayvanlarla taşıma veya akarsu dahi olsa ücretle sulanmışsa onda birinin yarısı yani yirmide bir zekatı verilir. Çünkü bunun masrafı ve zahmeti çoktur. Şöyle bir soru akla gelebilir. Günümüzde ekinin masrafı çoktur. Mesela ona gübre gerekir, o da parayla alınır. Mazot pahalı olduğu için traktörün ücreti de çoktur. Bu durum zekat miktarını azaltmaya sebep olur mu? Cevap olarak deriz ki bu sayılan, bu sayılanlar sulama gibi değiller. Çünkü ekin susuz olarak kökten yeşermez. Su onun için hayati sebeptir. Gübre ise onun daha çok verimli olması içindir. Her ne kadar az verimli oluyorsa da gübresiz de yeşerir. Traktör de kolaylık içindir. Çünkü az zamanda çok ekin eker. Dolayısıyla bunlar zekat miktarını azaltmaya sebep olamazlar. Buradaki Şafii fıkhında bu şekilde dedi. Ama e, bunun tersinde e, Diyanet'in bir fetvası vardır. Dileyen e, ona bakabilir. Ticaret malların <clears throat> zekatını gelince sene sonunda zekat verileceği zaman ticaret mallarının fiyat tespiti yapılmalıdır. Çünkü zekatı kendisinden değil değerinden çıkarılır. Değeri, değeri nisaba ulaşmışsa zekatı vacip olur. Senenin başında veya ortasında nisaba ulaşmış olsa dahi sene sonunda ulaşmamışsa zekat vacip değildir. Sen senenin ortasında e, tavan yaptın gelirin ama sene sonunda e, baktın ki zarara uğradın, o kadar zarar verdin ki artık nisaba ulaşmıyor. Bu durumda zekat vacip olmaz. Ticaret için sene tüccarın eline para geçtiği gün nisap miktarı varsa o günden itibaren başlar. Nisap miktarı yoksa malı satın almaya başladığı günden başlar. Ticaret malı kendisiyle alındığı altın, gümüş veya para ile değerlendirilir. Eğer başka bir şeyle mal alınmışsa memleketin parasıyla değerlenir. Sonra eğer hesa, nisap miktarına ulaşmışsa malın değerinden kırkta bir zekat verilir. Eğer ticaret malının kendisi nisap miktarı kadar yoksa fakat kişinin bir senesi geçmiş başka paraları olup onlarla biriktirip nisap tamamlanıyorsa yine zekat çıkarılır. Bu paraların senesi dolmamışsa senesi doluncaya kadar beklenir, sonra zekatı verilir. Ticaret malları adil ve bu işten anlayan iki kişi tarafından peşin parayla ve toptan olarak müşteriye rahatlıkla satılabilecek bir fiyatla değerlendirilmelidir. Ali Şübramlisi'nin de dediği gibi perakende fiyatla olmaz. Zira bu durumda uzun zamana ihtiyaç vardır. İbni Hacer güvenilir ve işi bilen birisi olması şartıyla mal sahibi mal sahibinin tek başına ticaret malının değerlendirmesini caiz görmüştür. Fakat İbni Hacer'in bu görüşü diğer alimler tarafından hoş karşılanmamıştır. Sermaye ile karın zekatın hesaplanması. Senenin ortasında elde edilen karın zekatı sermayenin zekatına tabidir. Yani tamamen satılmayıp paraya dönüşmemesi şartıyla sermayenin senesi dolduktan sonra sermaye ile karın zekatı birlikte verilir. Mesela yirmi miskal ile mal alındı. Senesi dolmadan bu malın değeri kırka yükselirse sene sonunda kırkı zekatı verilir. Fakat malın tümü satılıp paraya dönüşürse sermaye kendi aslına döner. Karda sermayeden ayrılarak senesi dolduktan sonra başlı başına zekatı çıkarılır. Mesela iki yüze mal alındı. altı ay sonra geriye hiçbir şey kalmak e, kalmamak şartıyla malın tümü üç yüze satıldı. Sonra bu üç yüz ile başka mal alındı ve sene tamamlandı. Bu durumda sermaye olan iki yüzün zekatı hemen verilir. altı ay sonra da kar olan yüz, yüzün zekatı verilir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.